Baba kelimesinin karşılığı sözlüklerde çocuğu olan erkek diye geçer. Oysaki bu, günümüz dünyasının en büyük yanılgılarından biridir. Baba olmak, Doğu öğretilerinde bir başka boyuta geçmek olarak tanımlanır. Bunun sebebi de dünyaya getirdiği yeni soluktur. Bu soluk öylesine güçlüdür ki her saniyesi mucizelerle doludur ve yakalandığında ölümsüz, büyülü anlar yaratır. Bu, evrenin babanın çektiği onca şeye karşılık sunduğu bir mükafattır. Fakat modern insan, günlük koşuşturması esnasında kendisine türlü şekillerde sunulan bu mükafatı kaçırmaktadır. İşte babaoloji bu eşsiz anların yakalanıp saklanması için yüzyıllardır uygulana gelmiş bir teknikler bütünüdür. Bugüne kadar sadece seçilmiş kişilerin himayesinde olan bu öğreti artık gün ışığına çıkıyor. Uzun yıllar Hidefi Adası'ndaki Babaoloji Merkezi'nde çalışmalar yapan Boss, bir gün şehre indiğinde yaşadığı bir olaydan çok etkilenerek babaolojiyi tüm dünya babalarına yaymaya karar verdi. O günden bugüne binlerce baba ile çalışan Boss, halen dünyanın dört bir yanında seminer ve eğitimler veriyor, kitaplar yazıyor. Boss, ona ulaşmaya çalışıp da ulaşamayan milyonlarca baba için bilinen tüm babaoloji tekniklerini bir araya getiren interaktif bir eğitim hazırladı. Ve şimdi bu adresten tüm babalara sunuyor.